Aziz misafirler, Hak Bir Çalışan ve Emekliler Derneğimizin değerli yöneticileri, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. yirmi dört Temmuz Gazeteciler Günü ve Basın Bayramı kutlu olsun. Bu sebeple basın mensuplarımızı ve gazeteci kardeşlerimi tebrik ediyorum. Bugünkü basın toplantımızda öncelikle basınımızla tanışmak, derneğimizin kurucularını tanıtmak ve derneğimizin amaçları hakkında kısa açıklama yapmak istiyoruz. Devam edecek süreçte on altı milyon beş yüz bin emeklimizin büyük bir kısmının açlık sınırının altındaki bir gelirle yaşamaya mahkum edilmesinden doğan bunalımlar sebebiyle emeklilerimizin yaşadığı bu hayatın bu zorluklarla sürdürülemeyeceği, alınması gereken tedbirlerin neler olduğunu konuşmak için toplanmış bulunuyoruz. Kurucularımızla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Size gönderdiğimiz basın bülteninde özgeçmişim var. Onları oradan görebilirsiniz. Kuruculardan Mustafa Taşçı, Milli Eğitim Müfettişi, Hak İş Konfederasyonu Kurucu Genel Başkanı. Abdullah Sertkaya, Türkiye Büyük Millet Meclisi Kalite Koordinatörü, A B Kalite Baştemsilcisi, Tetkikçi, A B Uluslararası İlişkiler Uzmanı. Profesör Naki Erdemir, akademisyen, Hak ve Kardeşlik Hareketi Genel Başkanı. Mustafa Şişman, Hak İş İstanbul İl Başkanı. Beşnoğlu Şube Başkanı aynı zamanda hizmet için Mustafa Şişman. İsmail Sağır Bey kardeşimiz, efendim, e, emekli okul müdürü. Yaşar Yel, Hizmet İş, Bursa İl Başkanımız. Recai Nurhan Yavuz, Emekli Milli Eğitim Müdürü. Mustafa Bülbül, akademisyen, film yapımcısı. Doktor kendisi Mustafa Bülbül. Yılmaz Bayat, elektrik mühendisi, Üsküdar Eski Belediye Başkanı. Zekeriya İyilik, matbaacı, yazar, düşünür.
Osman Yazıcı işletmeci, Abdurrahim Barın Ulaş İş Sendikası Genel Başkanı, Cafer Odabaş Pendik Kaymakamı, emekli, Eyüp Ankaya kimya öğretmeni, aynı zamanda e, Diyarbakır'da gazetesi var, kendisi gazete çıkarıyor. Ramazan Marsak işletmeci, lisans mezunu kardeşimiz yönetim kurulunda. Doktor Mustafa Erdoğan Surat, kendisi doktordur Ankara'da. Efendim, psikoloji doktorudur aynı zamanda. Nezih Yıldırım, Necmettin Erbakan Hoca'nın danışmanlarındandır. Mehmet Naci Şavata, Hamido'dan sonraki Malatya'daki belediye başkanıdır. İki dönem Hamido'dan sonra belediye başkanlığı yaptı ve idare meclisi üyeliği yaptı. Efendim, Mehmet Sürücü, Ahmet Sürücü emekli askerdir kendisi, istihbarattan emekli. Muzaffer Kala sendika başkanıdır. Osman Yüce efendim S G K Risk Yönetimi ve Proje Daire Başkanıdır. Müyesser İsabetli Kadıköy İnstaş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürüdür. Sinan Gül gazetecidir. Efendim, Akit ve Milli Gazete temsilcisidir. Bensu Söylemez usta öğreticidir. Serpil Saraç sosyal bilimler öğretmenidir. Mehmet Altuntaş TİHEK kurucu yönetim kurulu üyesi. Kendisi yüksek lisans mensubudur. Abdurrahim Temel araştırmacı, yazar, Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanıdır. Ahmet Yoldaş emekli P T T müdürüdür. Handan Karataş yine El Birliği Eğitim Kültür Yardımlaşma Kalkınma Derneği Başkanıdır. Gülsüm Yılmaz proje danışmanlığı yapmaktadır. Hüsnü Kaymaz Ankara Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden emeklidir. Memur Sen'in genel sekreterliğini yapmıştır. Derya Yılmaz eğitimci, çocuk gelişimci, seksen bir il Tüm Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Kadın Kolları Genel Başkanı'dır. Kazım Sezen, Maltepe Fizik Tedavi Rehabilitasyon Kurucu Başhekimidir. İsmail Erbacak eğitimcidir. Süleyman Pergel, Pendik Belediyesi Başkan Yardımcısı, eski başkan yardımcısı. İsa Çiftçi, <clears throat> kardeşimiz mali müşavirdir. Fatma Gültekin, gayrimenkul ve yatırım danışmanıdır. Nurten Canbaşoğlu, Bolu Memur Sen İl Teşkilatı Kurucu Başkanı'dır. Engin Gültekin, sosyologtur. Doktor İbrahim Özcan, ilahiyatçı öğretim üyesidir. İzzet Çakmak, sosyolog. Ali Rıza Bilgin, Serbest Ticaret Büyük Birlik Partisi Ümraniye İlçe Başkanı'dır.
Evet arkadaşlar, kurucularımız bunlar. Bu kardeşlerimiz de kırk iki tane kurucuyla beraber Çalışan ve Emekliler Derneği'ni iki bin yirmi üç yılının Eylül ayında kurduk. Daha bir yılımızı tamamlamadık. İnşallah çalışanların emekli olacakları güne kadar karşılaşacağı sorunların çözümünde emekli olduktan sonra da maaş artışlarının yetersizliği sebebiyle karşılaştıkları problemlerini daha kolay çözebilmek için teşkilatlanma hakkını kullanması gerektiği inancından doğan bir derneğiz. Çalışan ve emeklilerin et ve tırnak gibi birbirinden ayrılmaz olduklarını kabul ederek çalışmayla başlayan ve emeklilik sonrası hayatını devam ettirecek olan bütün emeklilerin özellikle yaşlılık döneminde hak ettiği hürmeti görmesi, sosyal ve ekonomik hayat standartlarına uygun yaşaması, çalışan ve emeklilerimiz arasında kuşaklar arası yardımlaşma ve dayanışmayı esas alan itibarlı bir köprü kurulması önemli amaçlarımızdandır. Bahse konu gayenin gerçekleşmesi için dernek aşağıdaki faaliyetleri ifa eder. Çalışan ve emekli yaşam kalitesinin sağlanması için ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte yenilikçi politikaların, ürünlerin ve hizmetlerin geliştirilmesi, aktif yaşlanmanın sağlanmasına fırsat tanıyan yaklaşımlardan özellikle emekli ve yaşlanan nüfusun ekonomik ve sosyal faaliyetlere dahil edilmesi için araştırmalar yapmak, raporlar hazırlamak, kamu özel ve gönüllü kuruluşlarla işbirliği yapmak. Üyelerin kişisel gelişimi ve akredite edilmesi için sivil toplum bilinci bölgesi, belgesi, kişisel gelişim katılım belgesi, gönüllü hizmet verenler katılım belgesi ve kalite bilinçlendirme katılım belgesi programları düzenlemek. Yurt içi ve yurt dışı emekli sosyal güvenlik kuruluşlarıyla işbirliği yapmak, sözleşme ve yasa gereğince efendim yönetimlerinde temsilci olarak bulunmak, ulusal ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği yapmak. Dernek kendi faaliyetleri alanında araştırma, dergi, bülten, kitapçık, gazete, internet gazetesi, Twitter, WhatsApp bülteni veya benzeri yayınlar, kitap, seri broşür, afiş gibi toplumu bilgilendirici yazılı ve görsel basın yayın faaliyetlerinde bulunmak gibi önemli efendim amaçlarımızı size arz ettim. Kıymetli basın mensupları, günümüzde günümüze kadar kurulmuş olan onlarca emekli derneği bulunmaktadır. Bu derneklerin tek başına bir değeri yoktur.
Çünkü etkinliği yoktur. Hiçbir dernek tek başına emeklilerimizi temsil edememektedir. Tüm emekli derneklerine sesleniyorum. En kısa zamanda bir çatı altında toplanmadıkça ve demokratik gücümüzü ortaya koymadıkça kimse bizi ciddiye almayacak. Birleşelim, sendikal teşkilatlarda olduğu gibi ideolojik bölünmelere fırsat vermeyelim. Emeklilerin sendika kurma hakları bulunmamaktadır. Bundan dolayı toplu sözleşme hakkımız da yoktur. Kaderimiz iktidarın insafına kalmıştır. Birleşmeliyiz. Birleşmediğimiz takdirde ezilmeye mahkumuz. Ülkeyi yönetenler diyor ki emekliye verecek paramız yok. Elbette olmaz. Çünkü ülkemizin gelirinin yüzde sekseni yüzde yirmiye, yüzde yirmisi de ülkede yaşayan yüzde seksen vatandaşa pay edilmektedir. Bu adil olmayan gelir dağılımı sebebiyle çalışan ve emeklilerimize verecek para bulunmamaktadır ifadesini iktidar maalesef kullanıyor. İktidar emekliye verecek paramız yok diyebilmektedir. Bu hali bir şiirinde Üstad Necip Fazıl Kısakürek şöyle anlatıyor. Allah'ın on kulunu bekleye dursun on kul, bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir kul. Bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa, yaşasın kefenimin kefili kara borsa. Emekli kardeşim, bu gidişe dur diyebilecek bir oluşum lazım. Bu oluşum Emekliler Konfederasyonu olabilir. Bütün derneklere basınımız aracılığıyla çağrı yapıyorum. Lütfen birleşelim, emeklilerimizin haklarına sahip çıkalım. Bu sefaletten kurtulmak istiyorsak bir çatı altında toplanmalıyız. Başka çıkış yolumuz yok. Emeklilerimizin halini çok iyi biliyoruz. Çünkü ben de yoksulluk sınırı altında maaş alan bir emekliyim. Evim yok. Ev kirası ödeyemediğim için de dernek binasının bir odasını kullanıyorum. Beni bilenler bilir. Ömrünün elli beş yılını bu ülkenin kalkınması için, adil bir düzen kurulması için harcadım. altmış sekiz yılında başladığım meslek hayatımda öğretmenlik, okul müdürlüğü, cezaevlerinde ahlak öğretmenliği, bakanlıklarda personel müdürlüğü, özel kalem müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı'nda müfettişlik, teftiş kurulu başkanlığı ve Milli Eğitim Müdürlüğü yaptım. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurduğumuz Hak İş Konfederasyonu Kurucu Genel Başkanlığı ki dört yıl seksen ihtilaline kadar devam ettim, görevlerinde bulundum. Yukarıda saydığım görevleri yapan bir vatandaşı emekli olduktan sonra yoksulluk sınırının altındaki maaşla yaşamaya mahkum edenlere yazıklar olsun.
Bunlara karşı birleşmeliyiz. Demokratik yollardan hakkımızı aramalıyız. Ne yazık ki her mesleğin bir meslek kuruluşu var. Subaylar, astsubaylar, mühendisler, mimarlar, işçiler, öğretmenler, bağkurlular, S S K emeklileri, emeklilikte yaşa takılanlar, kurdukları onlarca milli dernekleri var. Bu kadar bölünme yetmiyormuş gibi memur sendikaları ayrı, işçi sendikaları ayrı emekli dernekleri kuruyorlar. Emeklilerimizi bu kadar bölmeye kimsenin hakkı yok. Ben şimdi Hak Bir, Çalışan ve Emekliler Derneği Genel Başkanı olarak tüm emeklilerimize ve emekli derneklerine sesleniyorum. Çağrımı tekrar ediyorum. Bölünmeyin. En kısa zamanda birleşelim, bir konfederasyon kuralım. <coughs> Kurulması gereken konfederasyonu sabote etmek isteyen işçi ve memur sendikaları ve konfederasyonu da bulunmaktadır. Her konfederasyon kendi bünyesinde küçük küçük emekli dernekleri oluşturup on altı milyon beş yüz bin emeklinin bir araya gelerek bir konfederasyon oluşturmasına engel teşkil etmektedir. Bu söylediklerime örnek olarak Memur Sen Konfederasyonu Emekli Memurlar Derneği'ni kurmuştur. Yine Hak İş Konfederasyonu da Hak Emekleri kurmuştur. Bilhassa Hak İş Konfederasyonu Hak Bir Çalışan ve Emekliler Derneği kurulduktan sonra Hak Emekleri Emekler Derneği'ni kurmuştur. Hangi inanış ve mezhepten olursa olsun hiçbirisini ayırmadan tüm emekli derneklerine çağrı yapıyorum. Birleşelim ve bir Emekliler Konfederasyonu kuralım. Yine bir şiirinde, bir şiirin bir mısrasında boruyu çalınca yarın borazan hemen toplanırız bayrak altında diyor. Biz de bir konfederasyon çatısı altında emeklerimizi toplayarak etkinliğimizi artıralım. O zaman hak aramak için boruyu çaldığımızda meydanlara milyonlarca emekliyi toplayabiliriz. Milyonların toplandığı bir ağızdan gür sesle haykırdığımız zaman hakkımızı almak çok daha kolay olacaktır. Kıymetli emekliler ve emekli dernekleri, kapitalizmin zalim çarkları arasında daha fazla ezilmek istemiyoruz.
Bu çağrıma kulak veriniz. Bugün buradan basınımız aracılığıyla emeklilerimizi temsil eden tüm dernekleri Emekliler Konfederasyonu kuruluşuna katılmaları için davet ediyorum. Hak Bir Çalışan ve Emekliler Derneği olarak çalışmaya katılan tüm derneklerimiz arasında hiçbir fark gözetmeksizin birleştirici barış elçileri olarak rol almaya hazırız. Sözlerimi sonlandırırken tüm emekli derneklerine ve emeklilerimize saygılar sunuyoruz. Basın mensuplarımızın yirmi dört Temmuz Gazeteciler Günü ve Basın Bayramı'nı tekrar kutluyor. İştirak eden basın mensubu kardeşlerime derneğimiz yönetim kurulu adına şükranlarımı arz ediyorum. Saygılarımla efendim.